Selamlar. 9 çekirdek niyetimize devam ediyoruz. Bu niyetleri niye öğreniyoruz? İnsan hayatın içinde, seçeneklerin içinde tercih yapıp yolunu belirlerken bu temel niyetlerini bilmeye ihtiyacı var. Çünkü altta yatan bu niyetler seçimlerini belirliyor. Kişi eğer bu özündeki niyetleri bilirse neyi neden yaptığını, yolunu neye göre belirlediğini de bilir ve yanlışa meyledeceği zaman fark edip düzeltir. O yüzden mutlaka hayatımıza almamız gereken bir ders bu. İnşallah çok faydasını göreceksiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Sıra 6. niyetimizde. 6. çekirdek niyetimiz koşulsuz sevgi isteğimiz. Rağmen sevgisi bu. Her şeye rağmen seni seviyorum. Ne olursa olsun seni seviyorum diyen insanlara ihtiyacımız var. En çok da küçükken lazım böyle her şeye rağmen seven insanlar. Yaramazlık yapsa da, kötü bir çocuk olsa da yine seven, sevgisiyle tehdit etmeyen anne babaya ihtiyacı var çocukların. İnsan koşulsuz sevmek ister ama sevginin sebebi vardır. Ben ne yaparsam yapayım sevileyim ister ama kendisi sebeplerle sever. Çocukken koşulsuz sevgi istemek hakkımız ama bir yetişkin olarak nasıl ki sebeplerle seviyoruz, o zaman bizim de sevilmeyi hak edecek huylarımız olmalı. Siz hep bağıran çağıran öfkelisiniz, kırıp incitiyorsunuz, sonra da beni hep sevsinler, hep sevileyim istiyorsunuz. Siz yalan söyleyip kandırıyorsunuz devamlı, sonra da beni terk etme diyorsunuz. Maalesef bu mümkün değil. Küçüklerin hatalarını affetmek kolay ama büyüyünce olgunlaşmak ve nefsini terbiye etmek gerekiyor. İnsanı sev Yaradan'dan ötürü desek de kalpte sevgiyi muhafaza etmek o kadar kolay değil. Size zarar veren, üzen birini sevemiyorsunuz. Bu yüzden bizim de ihtiyacımız olan sevgiyi alabilmek için incitmeyen biri olmamız gerekiyor. Bir insanı Allah rızası için mi seviyorsunuz? Bunu anlamamız için Allah bazen sevme sebeplerimizi kaldırır. Eğer o zaman da bu kişiyi seviyorsak bu Allah rızası için sevgidir. Bir insan iyidir, faydalıdır, size hizmet eder, güzel şeyler öğretir, iyi vakit geçirirsiniz. Bu insan hastalanır ve artık size faydalı değildir. Hatta belki de artık size yüktür. Bu insanı hala sevebiliyorsanız işte bu Allah için sevgidir. Hayatta en zor şeylerden biri koşulsuzca sevebilmek. En iyisi biz koşulsuzca sevilmeyi beklemek yerine insanlara bizi sevmeleri için sebepler hazırlayalım. İyi huylu, güler yüzlü, sadık, sözü doğru, çalışkan, dürüst, etrafında faydalı insanlar olalım. Asıl önemlisi iyi bir kul olalım ki Yaradan bizi sevsin. Zaten o bizi severse sevdiği kullarına da bizi sevdirir.
Rağmen sevgisini kendimize verebiliriz. Çünkü insan sevgisiz kalmaya dayanamaz ve en çok kendisini sevmeye ihtiyacı var. Ne olursa olsun her şeye rağmen kendimi seviyorum, kabul ediyorum dersek, inanın üzerimizdeki agresiflikler dahil depresyon gibi pek çok hastalıktan kurtulabiliriz. İkinci kitabım Özümün Ülkesinde Dönüş'te anlattım bunları. Sorunlarımızı çözmek için EFT vuruşlarıyla bu sihirli sözcükleri söyleyince çok işe yarıyor ve kalıcı iyileşme oluyor Allah'ın izniyle. Yedinci temel niyetimiz iz bırakmak. Öldükten sonra hayırlı anılmak. Yad-ı cemil. Bir insanın vefatından sonra güzel bir şekilde anılması. Allah bizlere de nasip etsin bu yad-ı cemili. Öldükten sonra güzel anılarla hatırlanmak, sinelerde yad-ı cemil olmak ne kadar güzel, ne kadar hoş bir durum. İbrahim Aleyhisselam'ın duası bu. Ya Rabbim beni yad-ı cemil yap. Şuara suresinde bu dua şöyle geçiyor. Rabbim bana hikmet ihsan eyle ve beni salih kimseler arasına kat. Bana sonraki ümmetler içinde güzel bir nam ile anılmayı nasip eyle. Gerçekten de bütün dünyadaki insanlar, Hristiyanlar olsun, Yahudi olsun, Müslüman olsun, herkes İbrahim Aleyhisselam'ı hayırla anıyor. Bizim de bu duayı her gün okumamız lazım. Bu niyet en derinlerde hep sapasağlam durur. Herkes arkasında bir iz bırakmak ister. Evlat sahibi olmak bile bu yüzdendir. Bir kitap yazar, ağaç diker, evlatlarını arkasında bir şeyler bırakmak ister, hayırla anılmak için. İyi hayırlı evlat yetiştirmek ister, hem vatanına milletine faydalı olsun hem de kendi arkasından sevaplar göndersin diye. İyilik yapar, hayır yapar, hiç unutulmamak ister insan. Bunları her ne kadar Allah rızası için yapıp karşılığını cennet olarak istesek de bu yapılan işlerde hayırla anılma, iz bırakma gayesi de vardır. O zaman bu niyetlerimizi her an hatırlayıp yad-ı cemil olalım. İnsanları kırmayalım, incitmeyelim. Onlarda güzel anılar bırakalım. Hayvanların ve çevrenin dostu olalım. İslam'ı tebliğ edelim. Allah yolunda psikolojisi düzgün, özgüvenli evlatlar yetiştirelim. Allah niyetlerimizi kabul etsin. 8. temel niyetimiz olanı olduğu gibi kabullenme. Çözüme insan ancak kabullenme ile ulaşabiliyor. Bir sorun varsa kişinin hayatına giren önce kabullen, sonra çözümü ara, böyle davranması, bu şekilde davranması gerekiyor. Çünkü insanın önce olan olayları sağlıklı bir şekilde düşünüp hazmetmesi gerekiyor. İnsan tedrici bir varlık, yani sıralı, adım adım, yavaş yavaş bir şeyleri yapması gerekiyor. İnsan hemen doğar doğmaz hayata atılmaz. Çocukluk dönemiyle bir hazırlanma, hayatı kabul ediş süreci var. Önce tanışma, isteme, söz nişan aşamaları bu yüzden var. Sonrasında kadın hamile kalır, bebek hemen 2 ay sonra doğuvermez. O 9 ay anne babanın kabullenme, hazmetme ve hazırlık evresidir. Bu bağlamda sorunlarda, başa gelen musibetlerde nasıl tepki verecek kişi, çözümü nasıl arayacak? İnsanlar olaylara 4 türlü tepki verebilir.
Dışa dönük tepkiler, içe dönük tepkiler, olumlu tepkiler, olumsuz tepkiler. Kişi olumlu dışa dönük tepki verirse önce kabullenip hazmetmesi için kendisine zaman vermeyebilir. Hemen çare çözüm arayışına girişir. Çareyi dışarıda arar. Olumludur, çözüm odaklıdır ama ilk aşama içinde kabullenişi atlamamalıdır. Çözüm odaklı olarak mevcut koşulları değiştirmek için karar verir, harekete geçer, şartları değerlendirir, çarelere başvurur. Kişi olumlu içe dönük tepki verirse kabullenme ve çözümcü bir yaklaşımla olayı kendi içinde analiz etmekle uğraşır. Farklı bakış açılarıyla olayları değerlendirir, büyük resmi görür. Belki bu yolla daha kısa yoldan bakış açısını değiştirerek bile olumlu sonuca ulaşabilir. Ya da sorunu kabullenip daha sonra olumlu dışa dönük aşamasına geçebilir. Kişi olumsuz dışa dönük tepki verirse hırçın olur. Güya çare için oraya buraya saldırır. Öfkeli olduğu için daha da yanlış işler yapabilir. Sonrasında pişman olacağı davranışlar sergileyebilir. Sözleri kırıcı olabilir. Bu yüzden kişi önce bu yaşananlar benim sorunum, kabuldeyim ve en doğru şekilde çözmesi gereken kişi de benim demesi gerekir. Başkalarını suçlayarak hiçbir şey çözümlenmeyeceği gibi bir de öfke krizleri zarar verir. Sonra sorununu masaya yatırıp analiz etmeli, nasıl tepki vermesi gerektiğini öyle karar vermelidir. Ani düşünmeden alınan kararlar genelde yıkıcı sonuçlar getiriyor. Yıllar önce televizyonda seyretmiştim. Kadın kocası tarafından aldatılınca o öfkeyle kendisi de aldatmaya karar verdi. Sonunda başına olmadık kötü işler açtı. Maazallah çözüm bulacağız diye harama günaha bulaşmak, doğru yoldan ayrılmak daha da beter hallere düşmemize sebep olur. Üçüncü madde de kişi olumsuz içe dönük tepki verirse depresyona girebilir. Bu yüzden herhangi bir sorun yaşandığında kişinin önce bilinçli olarak ben nasıl davranmalıyım, nasıl bir tepki vermeliyim, nasıl bu sorunu çözebilirim diye düşünmesi gerekiyor. Yoksa hem sorun çözülmüyor hem de depresyon gibi ruhsal daralmaların açtığı sorunlar daha zarar verici hale geliyor. O zaman bir sorunla karşılaştığınızda bu dört ruh halinden hangisinde olduğunuzu fark edin. Önce başınıza geleni kabul edin. Çünkü kabullenme bizim fıtratımızda var. Bunu geciktirmeyin. Sonra olumlu, pozitif halinizi koruyarak Rabbinize sığının, kolay çareler, çözümler isteyin. Şunu hep hatırlayın ki başımıza gelen imtihanlar bize bir şey anlatmak istiyor. Rabbimiz bizi terbiye etmek, ilerletmek istiyor. İşe kabul ile başlayın ve çözüme doğru yol alın. Bu aşamada Şuara suresi 62. ayetteki duayı da söyleyin. İnne me'ye Rabbi seyehdin. Ben Allah'la beraberim, o bana çare gönderir.
Çok güzel bir hikaye var bu konuda. Bir gün okyanusta yol alan bir gemi kaza geçirerek battı. Gemiden sağ kurtulan adamı dalgalar küçük ıssız bir adaya kadar sürükledi. Adam ilk günler kendisini kurtarması için Allah'a yakardı ve yardım bulurum umuduyla ufka baktı. Ama ne gelen var ne giden. Daha sonra korunmak için ağaç dallarından ve yapraklardan bir kulübe yaptı. Sahilde bulduğu gemiden arta kalan konserve, pusula gibi eşyaları bu kulübeye koydu. Günler hep aynı şekilde geçti. Balık avlıyor, pişirip yiyor, ufku gözlüyor. Kendisini kurtarması için Allah'a dua ediyordu. Bir gün tatlı su getirmek için yürüyüşe çıktı. Geri döndüğünde kulübesinin alevler içinde yandığını gördü. Duman dans ede ede göğe yükseliyordu. Başına gelebilecek en kötü şeydi bu. Keder ve öfke içinde dona kaldı. Şimdi bu ıssız adada başını sokabileceği bir kulübe bile kalmadı. Allah'ım bunu bana nasıl yapabildin diye feryat figan ağladı. O geceyi keder ve üzüntü içinde geçirdi. O kadar dua ettiği halde başına bu olay geldiği için sitemler etti. Ertesi sabah erken saatlerde adaya yaklaşmakta olan bir geminin düdük sesiyle uyandı. Bitkin adam kendisini kurtaranlara sordu. Benim burada olduğumu nasıl anladınız? Cevap onu hem şaşırttı hem de utandırdı. Dumanla verdiğiniz işareti gördük. Bize de ilk bakışta dayanılmaz gelen acı anlar sonrasında kalbimizi kuş gibi hafifleten, ruhumuzu ısıtan tatlı tecrübelere dönüşüyor. Aydınlıkla seçemeyeceğimiz bir ışık, karanlık basınca fenerimiz oluyor. İyilik hallerinde sırt çevirdiklerimiz, zor anlarda sırtımızı dayadıklarımız oluyor. Acı derinlerinde gizlenen tatlı hediyelerle dolu, tıpkı İnşirah suresinde anlatıldığı gibi. Yapmamız gereken acıyla barışıp onu çözümlemek, gizlediği armağanı kalbimize buyur etmek. Dokuzuncu temel niyetimiz de iç huzur. Huzur içinde yaşamak için niyet. İç ve dış çatışmalardan uzak kalmak istiyor insan. Herkes için mutlu olmak belki çok önemli değildir ama herkes huzurlu bir ömür geçirmek ister. Yeşillik bir yere, kıra ormana gidince insan, oh işte burada huzur var der hemen. Ama ona rağmen her yere taş beton bina yapmaya uğraşır. İnsanda huzur yoksa çok uzun yaşayamaz. İlla iç huzuru arar durur. Bunu da genellikle sessizlikte, tatlı güzel hoş sohbette, toprağa, tabiata yakın olduğu yerlerde bulur. Ama şehir hayatındaki insana bakıyoruz, gürültülü, kalabalık ortamlarda, göğe doğru yükselmiş betonların içinde, sevgisiz, çıkarcı insanların içinde yaşıyor. Karşısındaki insanın kalbine güveni yok ki içini açsın, derdini döksün. Kalabalıklarda kendini yalnız, güvensiz ve sevgisiz hissedebiliyor. Bu da iç huzurunu kaybetmesine yol açıyor. Huzursuz bir hayatta hastalıklara davetiye çıkartıyor.
Bizim bir akrabamız ateşeydi. Yıllarca yurt dışında görevini yaptı. Emekli olunca kanser teşhisi kondu. Fazla ömrü kalmadığı söylendi. O da her şeyi bırakıp köyüne yerleşti. O ölü verecek diye beklenen adam köyde tam 20 yıl daha yaşadı. İnsanın özüne dönmesi için huzur iyi bir araç. Huzur insanın çekirdeğine kaydolmuş. Bu yüzden iç huzurunuz yoksa böyle idare etmeye uğraşmayın. Zaman kaybetmeyin. Sorun neyse, huzurunuzu kaçıran şey neyse bir an önce çözümlemeye çalışın. Yoksa huzursuz yılların faturası da kabarık olur. Daha ağır dertlere sebep olur. Allah bizlere iki cihanda da huzur, afiyet versin. Özümüze kaydolmuş 9 temel niyeti tamamladık. Bu niyetleri unuttukça tekrar dinleyin ki hafızanıza yer etsin. Paylaşın ki Rabbim on binlerce kişiye ulaşabilmeyi, faydalı olabilmeyi nasip etsin. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Selamlar.